Da gele usandım yar yar usandım yar yar usandım. El oğlunu ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım. Yüreğime hançer de vurdu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Yüreğime hançer de
Gözün aydın kavuşmuşsun oğluna.
Sağ olun. Bir daha hiç ayrılmayacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Asaf bir buzlu su versene.
Az önce söylediğiniz şarkı en sevdiğim şarkıdır. O kadar güzel söyledin ki. Tuncay ben. Bir içki ısmarlayabilirim.
Sahne alırken içmem.
Sonra
Bakarız.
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 Adını söylemedin.
Nihan.
Aç şu telefonu artık. Aç şunu.
Tamam telaşlanma. Annesinin yanında Berkay güvende. Başına bir şey gelmez.
Gelmez gelmez. Bir şey söyleyeceğim ya. Senin bu sakinliğini ne yapacağız biz ha? Nedir bu sakinliği senin? Anlamadım ben.
Birimizin sakin kalması lazım değil mi?
Birimizin sakin olması lazım aynen. Aklım fikrim Erhan'da demiyorsun da.
Evlenmelerini istemiyordum, o da oldu. Ayrıca artık Erhan'dan da Sibel'den de bahsetmek istemiyorum.
Aynen bahsetmeyelim, konumuz bu değil zaten. Nedir bu Erhan sevdası ben anlamadım ki. Büyü mü yaptı? Ne yaptı bu sana? Dilinden düşmüyor. Erhan da Erhan. Ne Erhan'mış arkadaş ya. Aç şu telefonu artık Nihan.
Tuncay sakin ol.
Sakin olamam Elif. Kusura bakma tamam mı? Evimden çocuğum kaçırıldı. Sakin olamayacağım o yüzden. Kusura bakma.
İyi misiniz Şükran Hanım?
Değilim Tahir Bey. Hiç iyi değilim. Ya başına bir şey geldiyse? Ya bir daha bulamazsak torunumu?
Sakin ol. Sakin ol. Şimdi evimize gidelim. Seni bir şöyle yatağa yatıralım, üstünü değiştirelim. Sonra ben bütün hatırlı dostları ararım. Tek tek bulurum onu. Merak etme. Sakin.
El kadar çocuk bir başına. O annesini tanımayız etmeyiz. Kim bilir aldı nerelere götürdü? Barlara mı, pavyonlara mı?
Sakin canım. Ağlama. Ağlama yavrum.
Ya Allah'ım da amma drama queen çıktı. İnanılmaz bir şey ya.
Efendim aracınız hazır.
Tahir'cim. Ha, anladığım kadarıyla sen karınla beraber evine gidiyorsun ha. Bana ne önerirsin, ne yapayım ben?
İstersen sen de bizimle beraber gel. Torunu ararız. Ne dersin?
Sen beni böyle burada yapayalnız bırakıp gidiyorsun yani. Doğru mu anlıyorum?
Sen görmüyor musun halimizi? Sen şimdi bir taksiye bin. İster otele git, ister bir arkadaşının yanına. Ben seni bulurum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizin aracınız var mı?
Peki şakacısınız. Çektirdiğiniz ya aracımızı.
Aşk olsun. Bizim derdimiz Tahir Bey'le. Size araç çok. Bu araba meselesini de hallettiğimize göre birer drink.
Neden olmasın?
Lütfen.
Teyzesiyim demiş, almış götürmüş çocuğu evden komiserim. Hastaydı zaten. Çok hastaydı, bakabilecek durumda değil çocuğa. Biz anlaşmıştık onunla. Sahip çık dedi çocuğa, ben sahip çıktım çocuğuma.
İyi hoş da sonuçta çocuğu alıp giden annesi değil mi?
Evet annesi.
Bizim yapabilecek bir şeyimiz yok o zaman.
Nasıl? Nasıl yapabilecek bir şeyimiz yok? Olur mu öyle şey? Bulacaksınız ya çocuğu. Bulmak zorundasınız benim çocuğumu.
Tuncay,
Elif bir dakika dur. Bulacaksınız. Ya ben çocuğumun hayatından şüpheleniyorum. Kaçırıldı benim oğlum. Ne olursunuz bana yardımcı olun. Komiser bey, yardımcı olun bana.
El kadar çocuğa sahip çıkamadınız. Yuh!
Haklısınız Tahir Bey.
İkiniz de istemiyorum evimde. Toplayın pılınızı pırtınızı. Hadi!
İkiniz de hiçbir yere gitmiyorsunuz. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun Tahir Bey?
Hı. Geliyor gelmekte olan.
Bütün bunların sorumlusu sensin. Takıldın bir kadının peşine, ailene sahip çıkamadın. Ne babalığını gördük ne dedeliğini.
Benim ne suçum var? Haksızlık ediyorsun karıcığım.
Karıcığım deme bana. Ben senin karın değilim. Burası da senin evin değil. Çık git evimden.
Babacığım öyle görünüyor ki bu akşam size ayrılan sürenin sonuna geldik. Zilin sesini duydunuz. Süreniz başladı.
Ağzınız bal yesin anneciğim. Ne güzel konuştunuz.
Ay kızım ben yine fenalaşıyorum.
Tamam, tamam. Tamam anneciğim, şöyle oturun. Tamam. Kolonya verelim biraz, durun.
Torunum nerede benim?
Bulacaklar anneciğim, merak etmeyin. Bulacaklar.
Torunum nerede?
Çal kapımı, gir içeri yeniden. Ben oldum uğruna kaç şişeyi deviren. Üzülür sonra gönlüm seninle bitmezse ömrüm. Kaç gece uykumu böldün, bitti dedin ya öldüm. Gitme kal, acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal, yeter ki gitme kal. Gitme kal, acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal, yeter ki gitme kal. Üzülür sonra gönlüm seninle bitmezse ömrüm. Kaç gece uykumu böldün, bitti dedin ya öldüm. Gitme kal, acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal, yeter ki gitme kal. Gitme kal, acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor Musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.